Şimdi de yuttuğumuz plastikleri biraz konuşalım istedik. O yüzden aramıza bir yeni konuğumuz daha katıldı. Profesör Doktor Orhan Kocaman, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi biz Mine Hocam'la da konuşacağız aslında bu mikroplastiğin ne anlıyoruz diye ben soracağım biraz kendisine ama önce size bir sorayım. Mikroplastik veya plastik bizim yediklerimizle vücudumuza aldığımız ve bunun da etkisini vücudumuzda, organlarımızda hissettiğimiz bir şey mi? Sizin nasıl gözleminiz var bu konuda?
Evet, mikroplastik adından da anlaşıldığı gibi küçük ölçekte olan plastikler, yani 5 milimetreden küçük, daha iyi anlatabilmek için susam veya daha küçük ölçekte olan plastik parçaları diyelim. Bunlar hepsi hocaların dediği gibi petrol türevi olan şeyler ama tıp açısından düşündüğümüzde bizim için en önemli nokta bu maddelerin yok edilemez olması ve uzun süreli vücutta kalması neticesinde bir takım rahatsızlıkların ortaya çıkması tıp açısından en önemli noktayı oluşturuyor.
Peki vücudumuza yiyeceklerle aldığımız bu tip plastikler vücudumuzda kalıyor mu yoksa sindirim sistemiyle beraber atıyor muyuz?
Şimdi çok kısa ben o hikaye, yol hikayesi hakkında bir bilgi vereyim. Biz dışarıdan bir madde aldığımızda bizim çok inanılmaz mucizevi bir savunma mekanizmamız var. Ve bu savunma mekanizması dışarıdan gelen yabancı maddeleri hemen çevreler ve onları yok etmeye çalışır. Veya onları bir şekilde bağışıklık sistemi dediğimiz, yani bizim savunma ordumuzu oluşturan sisteme tanıtır ve bu şekilde onunla başa çıkmaya çalışır ve zarar vermesini bu şekilde engeller. Plastik alındığında özellikle sindirim sistemi açısından düşündüğümüzde sindirim sisteminde emilir ve bir kısmı, hatta daha büyük bir kısmı idrar ve normal dışkılama yöntemiyle atılır.
Hı hı.
Ama bir kısmı atılamaz ve bunlar organlarda, hücrelerde birikmeye başlar ve bu birikim neticesinde işte hormonal sistemi etkileyecek veya normal fizyolojik fonksiyonları etkileyecek anormal durumlar veya hastalıklar ortaya çıkmaya başlar. Daha uzun dönem açısından düşündüğümüzde de kansere kadar varan bir takım sıkıntıları çıkarma potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki hocam, o zaman size hemen geldim. Şimdi haberler her hafta kredi kartı büyüklüğünde mikroplastik mi yutuyoruz? Bir çalışma yapılmış Newcastle Üniversitesi ile WWF ortaklığıyla yürütülmüş. İnsanlar her hafta yaklaşık 2000 parça mikroplastik yutuyor diye. Su içerken bile plastik yuttuğumuz söyleniyor. Nasıl plastikler bunlar?
Bir böyle parantez açayım, sadece yutmuyoruz. Havadan da alıyoruz.
Havadan da alıyoruz.
Havada da mikroplastik var. Deri yoluyla da alıyoruz.
Yani sadece yutmak değil bunun vücudumuza girme yöntemi. Bir onu söyleyeyim. Mikroplastik hocamızın da dediği gibi hani çok genel tabiriyle 5 milimetreden küçük parçacıklar ama ne kadar küçük?
Hı hı.
Biz o küçüklüğün hani araştırmalarımızda sonunu bulamıyoruz. Yüz temizleme jelleri vardır ya, onların içerisinde tanecikler vardır. Bunlar plastik. Bunlar birincil mikroplastikler. Bunlar böyle üretilip ürünlerin içerisine katılıyor. İkincil mikroplastik dediğimiz doğada işte suyun, rüzgarın, ışığın etkisiyle, dalganın etkisiyle mikroplastik aşınmaya başlıyor. Ve ondan sürekli ufak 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 parçalanmalar oluyor. Ya da çok herkesin gözünde canlandırabileceği bir örnek. Araba lastikleri. Araba lastikleri hareket ederken o sürtünmeden dolayı lastiklerden mikroplastik parçacıkları havaya karışıyor. Ve biz bunları soluyoruz. Böyle bir şeyden bahsediyoruz. Yani ucu bucağı olmayan çok karmaşık bir problemden bahsediyoruz. Hani o yüzden böyle problemi nasıl çözerizden ziyade aslında yapılması gereken ilk etapta bu problemi yaratmayı nasıl bırakabiliriz?
Yani kaynağı evet.
Yani nasıl tabii kaynağında bu problemi çözmek gerekiyor.
Çünkü böyle dinleyince gerçekten kulağa korkunç geliyor. Havadan soluyoruz, suyla içiyoruz, yiyecekle yiyoruz, derimize yapışıyor. Bu durumda bir plastik tarafından çevrelenmiş durumda insan.
Tabii tabii. Ya biz Kuzey Kutbu'nda araştırma yaptık. Kuzey Kutbu'nda yüzen buz kütlesinin üzerinden kar örneği aldık. Kuzey Kutbu. Ya insan yok, yerleşim yok.
Yani yerleşim yok, insan yok.
Bir de su, bu yüzen buz kütlesinin üstünden alıyoruz. Yani adadan, karadan falan da değil. Ya onun içinde mikroplastik çıktı. Bu kar örneğinden almak ne demek? Kar düşerken gökyüzünden etrafındaki parçacıkları da alıyor ve düşüyor.
Hı hı.
Yani havada Kuzey Kutbu'nun havasında mikroplastik var demek. Buradan da nereye geliyoruz? Plastik, hani sadece burada bir plastik bardağımız varken bunun zararlarından bahsetmiyoruz aslında. Suyla, okyanus akıntılarıyla, hava meteorolojik akıntılarla, hava olaylarıyla bu plastikler dünyanın her yerine taşınıyorlar. Yani işte Kuzey Kutbu'ndaki plajlarda Arjantin'den gelen plastik şişeyi buluyoruz biz mesela.
Peki Levent Hocam, buradan acaba plastikle ilgili diğer, yani petrol, kömür, doğalgaz kullanmaktan daha kolay bir adım gibi gelebiliyor mu acaba plastiği bırakmak, vazgeçmek? İşte bugün Birleşmiş Milletler bu konuda çalışıyor. Bir karar çıkardı Birleşmiş Milletler'den. Haydi herkes en azından tek kullanımlık plastikleri komple bıraksın. Var örnekleri çünkü.
Şimdi bakın, bizim dünyadaki neredeyse bütün üretim sistemlerimizin içine işlemiş durumda plastik. Yani öyle Birleşmiş Milletler istediği kararı alsın. Bunun uygulanması anca gözümüze sokulan plastiklerde olabiliyor. Yani işte tek kullanımlık plastikler, pet şişeler falan onlar bunlar. Ama esas mesela üstünüze giydiğiniz elbisenin önemli içeriği plastik. Ya da herhangi birimizin üstüne giydiği. Ve bunları her seferinde giydiğimizde onun bir kısmı bizim vücudumuza karışıyor. Niye oluyor bu? Çünkü biz şu kumaşın hafif geriliyor olmasından mutlu oluyoruz. Onun için bu kumaşın üreticisi sırf pamuktan yapmıyor. Onu elastikiyetini sağlayacak plastik katıyor bunun içerisine. Bunlara gerek yok. Yani geçen sefer konuştuk. Uçak. Uçağın içinde plastik olmadan uçak uçmuyor. Araba, arabanın içerisinde plastik olmayacak olsa araba 3 ton olur. Korkunç şeyler bunlar. Korkunç enerji gider şu bu. Ama bunun içine plastik girmesine gerek yok. Ne bileyim işte yüz temizleme jelinin içerisinde plastiğe gerek yok. Çatal, kaşık, bıçak burada gerek yok. Gerek olmayan şeylerden markete gittiğimizde poşetlere, onlara gerek yok. Ya eskiden fileyle giderdik biz ya.
Şimdi tıpta böyle bir bilgi, araştırma, bir analiz var mı? Bizim hastalıklarımız plastik öncesinde ve sonrasında değişti mi?
Şimdi her şeyde plastik var neredeyse. Şimdi hocamızın bu noktada tespiti çok önemli. Yani içtiğimiz hani tatlı su kaynaklarından tutun, yediğimiz balığa kadar artık hatta araştırmalarda işte denizdeki balıkların %50'ye yakınında mikroplastik tespit edildiği söyleniyor. Şimdi bu kadar yaygın olan bir maddenin nedensellik ilişkisini kurmak çok kolay değil. Ama hayvan çalışmaları var mesela tıpta. Bu hayvan çalışmalarında mesela özellikle kolonda, bağırsakta kanser oluşumuna sebep olabilecek değişimlerin, olağanüstü diye tabir ettiğimiz değişimlerin bağışıklık sistemiyle ilgili olmak üzere ortaya çıktığını biliyoruz. Ve özellikle yine kolon kanseri dediğimiz bağırsak kanseriyle ilişkisi tespit edilmiş ve bazı kanserlerin yine meme kanserinin yayılımıyla ilgili yakın ilişkisi olduğu yine tespit edilmiş bir konu bu konu. Dolayısıyla tıp açısından elimizde veriler var. En azından şunu söyleyebiliriz, 1950'li yıllardan sonra artan çok ciddi miktarda bir kanser prevalansımız var. Yani kanser oranı her toplumda çok ciddi şekilde artmış durumda. Ve bu artışın önemli bir bölümünü bu yok edemediğimiz ve doğaya sürekli üreterek salıverdiğimiz diyelim maddelerle ilişkisi olduğunu sürekli teyit eden çalışmalarla daha çok karşılaşıyoruz son zamanlarda.
Sizi böyle dinlerken aklıma gelen şu oldu. Tabii kanser çok yaygınlaştı gerçekten ve bazen şöyle cümleleri çok sık duyuyorum. Kendine çok dikkat ederdi, spor da yapardı, sağlıklı da beslenirdi, hiç de sigara içmemişti, alkolle de çok sınırlıydı.
Demek ki belki buradan bir bağlantısı var. Ya da genetiğinde yok kişinin. Bütün bunlardan olumlu bir şekilde geçebilmiş ama kanserle karşılaşmış.
Şimdi tabii bir süredir konuşuluyor kanser, işte plastikten nasıl kurtulabiliriz ama yani plastikten hakikaten kişisel anlamda kurtulmak o kadar kolay değil. Çünkü dünyada şu an yerleşik olan düzen, hani üretim ve tüketim ne kadar fazla olursa o kadar gelişmiş bir ülke olarak kabul ediliyorsunuz. Şimdi bunun dışına bireysel olarak çıkma konusunda ne kadar efor sarf edersiniz sarf edin. Bir yere gittiğinizde size kağıt bardak veriyorlar. Siz de kağıt bardak, aa ne güzel işte plastik değil diye seviniyorsunuz. Ama plastik bardağın, kağıt bardağın etrafında plastik maddeler olduğunu ve ısıyla temas ettiğinde yine çaya geçtiğini veya işte sıvıya geçtiğini, dolayısıyla sizin yine mikroplastiklerle onlara maruz kaldığınızı biliyoruz. Dolayısıyla bu bireysel anlamda bir mücadele alanı olmaktan çok uzak olan bir alan. Ama tıp açısından düşündüğümüz zaman sadece kanser değil, aynı zamanda ben çağımızın kanseri tırnak içerisinde diyebileceğim obezite açısından da mesela çok ciddi bir risk oluşturduğu yine çalışmalarla tespit edilmiş durumda. Yine romatolojik hastalıklar dediğimiz eklem rahatsızlıkları ile ilgili bir takım rahatsızlıkların temelinde yine özellikle mikroplastik benzeri maddelerin yattığını biliyoruz. Ama bunların kökenine indiğimizde hep bağışıklık sisteminin yoldan çıkması.
Hı hı.
Bu yoldan çıkmasının sebebinin de biz bu maddeyi yok edemiyoruz, öyleyse daha çok asker gelsin, daha çok hücre gelsin, daha çok savaşalım derken kontrolü kaybetmiş olan bir bağışıklık sisteminin ortaya çıkarmış olduğu, sıralı olarak söylersek kanser, obezite, romatolojik hastalıklar ve bağışıklık sistemiyle her türlü hastalığı ne yazık ki toplumda çok daha sık görmekteyiz ve bunda mikroplastiklerin mutlaka katkısının olduğunu biz bilimsel verilerle de teyit ediyoruz zaman geçtikçe.
Ve bu cümleleri kurarken herhangi bir sınır belirtmiyorsunuz. Bütün dünyada böyle olduğunu söylüyorsunuz, değil mi?
Bütün dünyada böyle, evet.
Tıpkı aslında Mine Hocam'ın dediği gibi bu çünkü hepimizi nasıl hasta ediyorsa devlet sınırları olmaksızın kimsenin çöpü de kimsenin değil, her ne kadar bazı ülkeler bazı ülkelere gönderse de aslında o gezegende hepimizin sorunu haline geliyor. Buradan bakınca bir ülkenin tek kullanımlık plastikleri yasaklamasının aslında tek başına o ülke için bir tabii ki bir faydası var genel anlamda ama bir şey yok. Okyanuslar hepimizin ve okyanuslarda siz çalıştınız.
Evet.
Okyanuslarda da hatta en ileri teknolojiyle okyanus tabanına kadar bakılabiliyor artık, değil mi? Orada da plastik var mı?
Tabii tabii. Oradan da örnek aldık, orada da var.
Evet.
Yani okyanus tabanından işte Kuzey Kutbu'nda işte 5500 metreye kadar derinlikteki yerlerden çekilmiş fotoğraflarımız var. Gemi seyahatlerimiz çıkarısında aldığımız.
Yalçın 8. kıta demişti, ona bir şey anlatacaktınız.
8. kıta. Ona gelmeden önce bir şey söyleyeceğim. Bizim bu konuda araştırma yapan hani insan, bir akademisyenler olarak hep söylediğimiz şey, Üretilen plastik materyalin öncelikle kalitesinin arttırılması gerekiyor. Yani şu anda hani kalitesiz olduğu için mesela geri dönüştürme maliyetleri çok fazla, geri dönüştürmek mümkün değil. Zaten geri dönüştürmek tek başına bir çözüm de değil. Onu da ayrıca mutlaka belirtmek gerekiyor. Bir de bu işi kaynağında çözmemiz gerekiyor. Şu anda bütün dünyada çok büyük bir efor var. Özellikle bu plastik anlaşması sırasında ülkelerin en çok söylediği işte temizleyecek yeni teknolojiler bulalım. Temizlemekle olacak iş değil. Yani denizden plastiği topladığınız zaman o plastikle birlikte canlıları da topluyorsunuz. Ekosisteme zarar veriyorsunuz. Gene aynı şeye geliyoruz. Yani ekosistemin sağlığı bizim sağlığımız demek. Orada denizlerde yaşayan ya da doğadaki hayvanların sağlığı bizim sağlığımız demek. O yüzden bu soruna işte sadece teknolojiyle çözeriz bakış açısıyla bakmamak gerekiyor. Şimdi oradan bu 8. kıtaya geliyorum. Ben o şeyden geçtim, Kuzey Pasifik'teki o varsayılan 8. kıtadan geçtim. Öyle bir şey yok. Bir onu söyleyeyim öncelikle.
Ama plastik var.
<laughs> Plastik var ama 8. böyle üzerinde yürünebilecek falan böyle parça parça her tarafa yayılmış durumda.
Birleşmiş halde değiller.
Hatta örnek alıyoruz, plastik çorbasından mikroplastik çorbası olarak örneği alıyoruz. Şimdi algı şöyle, eğer bir 8. kıtanın varlığına inanırsak hep birlikte, ne var orada bir 8. kıta var, hop onu temizleriz, denizlerdeki plastik sorununu da çözeriz. Aslında bu hep algı bakarsanız. Halbuki sorunun öyle bir kütle olmaktan alıp da hani bir mikroplastik problemi dünyanın her yerine okyanuslarla dağılan bir problem diye baktığımız zaman işin şekli değişiyor.
Okyanuslar boyunca diyorsunuz. Evet.
Algı değişiyor, yapılacaklar değişiyor. Çünkü 8. kıtayı teknolojiyle temizleriz ve hayatımız eski haline dön. Eski haline dön, hani hala tüketmeye aynı şekilde tüketmeye devam ederiz. Ama bu şekilde çözemeyeceğiz bunu. Bir bu algıları değiştirmek gerekiyor. O yüzden o 8. kıtayı ben her duyduğumda bir de oradan da geçtim yani hani bakayım dedim var mı ne var hakkı? Yok öyle bir şey. Her duyduğumda böyle bir irkiliyorum o yüzden.
İşte bu yüzden bilimi çok seviyorum ben yani.
Evet.
Yoksa evet, kesinlikle öyle.
Öğreniyoruz değil mi?
Bir şey sorabilir miyim? Nasıl bir teknolojiyle bunu yok edebiliriz? Yani yaktık diyelim. O da sonuçta işte evet, böyle bir şey mümkün değil.
Yok edemiyoruz işte. Yok edemiyoruz.
Yani o zaman bizim medeniyetimiz bayağı plastikten yani.
Evet.
Evet.
Kurulmuş olduğumuz, gelmiş, hızlanmış olan bu medeniyet.
Yok, teknolojileri var. Yani o plastikleri <clears throat> toplayıp tuğla yapıyorlar mesela Afrika'da. Bildiğiniz tuğla yapıyorlar, ondan da ev yapıyorlar. Orada tamam, bitti problem uzun süre için. Kalıcı bir şekilde depoluyorsunuz onu.
Ama yakmak bir çözüm değil. Bir de bilerek yanmasına neden olmak Türkiye'de olduğu gibi o
O
Tabii tabii
en
Felaket bir şey.
tabii.
kötüsü.
bambaşka bir şey. Bir de gene dönüyorum, 400 milyon ton bu, yani bu baş edilebilir bir miktar değil yani.
Peki. Yılda 400 milyon ton plastik, ne gerek var? Bu kadarına ihtiyacımız var mı? İşte bu dönüp dolaşıp aslında aynı yere geliyoruz.
Ve artıyoruz.
Tüketime.
Durmuyoruz.
Evet.
Artıyoruz. Hala artıyor. Yani hani çılgınlık seviyesinde.
Evet.